Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın şu saatlerde ikinci sezon afiş çekiminde olduğunu bildirmek isteriz. Oyuncularımız ikinci sezon için şu saatlerde çekim yapıyor ve çekimden sızan ilk kareleri anında sizlere ileteceğim arkadaşlar. Bunun için beklemede kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.